Kalıcı makyaj yaptırmadan önce nelere dikkat edilmeli? Kalıcı makyaj yaptırmak isteyenler ilk olarak ne yapmalı? Kalıcı makyajda mevsim önemli mi? Kaş tasarımı ve şekillendirme hangi yaşta yapılmalı? Bir kadın veya bir erkeğin etkileyici görünmesinin olmazsa olmaz unsurları nelerdir? Estetik ve güzellik koçu Sara Yaman, kalıcı makyaj ve kaş tasarımı uygulamalarını canlı yayında anlatacak. Az sonra.
Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nur Hanım.
Biraz estetik açıdan bakacağız şimdi ilişkilerimize.
Evet.
Özellikle bir kadın veya bir erkeğin e, iyi görünmesinin olmazsa olmazı nedir?
Bana göre kadın ve erkek fark etmezsizin bir kişinin iyi görünmesi sağlıklı ciltle başlar.
Ha, şüphesiz.
Parlak, temiz, sağlıklı bir cilt bence herkesin olmazsa olmazı.
Yani kaş rengi, göz rengi, saç rengi önemli değil. Cildi güzel olsun.
Sağlıklı cilt, evet.
Doğru.
Bugün kalıcı makyajda konu olarak yoğunlaşacağız. Hep e, söylediğim kalıcı makyajın da kusursuz ve güzel görünmesinin sağlayan en temel özelliklerinden birisi iyi bir cilt.
İyi bir cilt. Peki. Ee, kalıcı makyajdan kastınız ne? Nelere kalıcı makyaj yapılıyor?
Kalıcı makyaj üç alanda e, kategorilendiriliyor.
Uygulanıyor.
Evet, microblading uygulaması, yani kaşlarımıza uygulanan işlem, göz çalışması dediğimiz dip liner ve dudak renklendirme olarak üç kategoride yapılıyor.
Sizin var mı kaşlarınızda?
Tabii ki.
Ne kadar doğal ve güzel duruyor.
<laughs> Bende yaklaşık on yıldan fazla oldu.
Aa.
Doğal mineral içerikli boya ile yapıldığı takdirde tabii ki renk değiştirmiyor. E, Günlük hayatta sabah uyanırken böyle daha bakımlı, daha hoş görünmemi sağlıyor. Kendi açımdan konuşacak olursak ki kaşlar yüzümüzde en önemli unsurlardan birisi.
Tabii. Kaş göz, gerisi söz, doğru.
İfademiz, gerisi söz.
Ama çok güzel böyle tel tel yapılmış.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir uygulama. Erkekler yaptırıyor mu?
Erkekler tabii ki şimdi artık günümüzde herkes çok bilinçli. Aslında kalıcı makyaj uygulamalarını kozmetikten ziyade bazı cilt ve saç problemlerinden yola çıkarak gelişti. Şöyle ki alopesi rahatsızlığı biliyorsunuz halk dilinde saç kıran, kişi kaşını kaybettikten sonra sonuçta birisiyle iletişim kurduğunda eğer bakışlar kaşta yoğunlaşıyorsa takdir edersiniz ki bu alanda kişi rahatsızlık duyabilir.
Hı hı.
Ee, ve kozmetik uygulamalar, microblading gibi uygulamalar e, bu işlemleri hem kamufle etmek hem de görüntümüzde daha özgüvenli, kendimizi daha iyi hissetmemizi sağlıyor. Tabii ki daha da güzelleşmek için de yapıyoruz. Kaşım güzel, boşluğum hiç olmasın, düzgün, simetrik bir kaşım olsun ama kalıcı makyaj uygulamaları sadece ve sadece estetik anlamında değil, e, sağlık anlamında da elbette yapılıyor. Dediğim gibi bunun en temel başında alopesi rahatsızlığı, saç kırandan sonrasında kirpikleri kaybediyoruz. Kirpik diplerine bir dip liner yapılabilir. E, kaşları kaybettiğinde kişi microblading ile o alanı kamufle edebilir.
Hı hı.
Ve bir diğer uygulama dudak renklendirme.
Bir dakika, ona geçmeden önce mikrofonunuzda küçük bir düzeltme yapacak arkadaşlarım.
Buyurun. Tabii.
Ee, sesinizin seyircimize daha kolay ve net ulaşması için. Microblading dediğiniz e, yine Kıl tekniğiyle çalışılan uygulama. Şey de çok önemli değil mi? Böyle kaşa baktığınız zaman o doğal görünümü elde etmek sizin galiba o yöntemle yapılmış.
Çok önemli. Evet.
Çünkü kaşlarınız böyle tel tel duruyor.
Burada amaç biliyor musunuz aslında standart kalıplaşmış bir görüntü değil de doğal nedir? İrili, ufaklı, birazcık kusurlu, tam böyle sistematik, sistemli bir görüntü değil de o doğallığı korumak için hafif kusurlardan oluşan, yani şu an benim e, kaşımda dikkat ederseniz çizgiler irili ufaklı daha doğal görünmesini sağlıyor.
Biraz daha dağınık ve gerçekten bilmiyorum yani kameraya yansıyan ne ama çok güzel yapılmış.
Biraz daha dağınık, evet.
Peki kaşa yapıyorsunuz kalıcı makyaj.
Evet.
Kirpik dibi dediniz.
Evet, burada dip liner uygulamasından e, bahsetmek istiyorum. Sadece kirpik diplerini sıklaştıran, sabah uyandığımızda makyajlı bir görüntü değil ama bakışlarımızın daha canlı görünmesini sağlıyor dip liner uygulaması. Ben genelde çok baby liner veya eyeliner kuyruklu işlemleri tavsiye etmiyorum. Çünkü göz çevresi en erken yaşlanan alanlardan birisi. Bu noktada kuyruklu uygulamalara takdir edersiniz ki deri yavaş yavaş elastikiyet kaybını kaybettikçe kuyruk da aşağıya doğru düşüyor.
Aşağı doğru iner. Çok doğru.
O yüzden dip liner, hani tavsiyem bizi izleyenlere e, en garanti, en rahat, spor, şık işlemlerden birisi.
Bir de dudak renklendirme yapıyorsunuz.
Evet ve dudak renklendirme.
O da önemli. Dudak renklendirmedeki rengi neye göre seçiyorsunuz?
Dudak renklendirme uygulamasında en önemli faktörlerden birisi ten rengidir. Şimdi bazen kişiler klinik ve merkezlere müracaat ettiğinde beğendiği, bir başka kişi de hoş bulduğu rengi tercih etmek istiyor.
Hmm.
Ama bazen demo çiziminde kendine yakışmadığını da fark ediyor. Çünkü ten rengi, ten sıcaklığı, soğuk ten, sıcak ten, diş rengi bunlar çok önemli. Bu noktada uzmanla doğru dengede bir ilişki kurulduğunda, profesyonel uzmana gidilmişse eğer, uzmanı dinlenildiği takdirde harika bir sonuç çıkıyor ortaya. Renk skalası geniş ama bu renk skalasını belirleyen tamamıyla ten rengidir.
Peki bir de kaşlara vitamin yapılıyor. Yani e, kaş, kaşları güçlendirmek için.
Evet.
E,
Şimdi benim kaşlarımı çok beğendiniz. Oradan örnek vereyim.
evet beğendim, çok güzel. Çok
Vitamini yoğunlukla yaptırmış birisi olarak söyleyeyim. Evet, kaşımın içindeki boşluklar, e, sabah kalktığımda daha muntazam görünmesini microblading sağlıyor. Ama maalesef biz yaş aldıkça kaş kıllarımızı da kaybediyoruz. Kirpiklerimiz azalıyor, kaşlarımız dökülüyor.
Neyi kaybetmiyoruz ki yaş aldıkça?
Doğru. <laughs> Saç tellerimiz de inceliyor. Vaktinde hani benim kaşlarım çok kalın, aman benim vitamin yaptırmaya gerek yok düşünülmemeli aslında.
Kaç yaş itibariyle yaptırılıyor vitamin?
Şimdi burada tabii ki yine e, sadece kozmetik amaçlı düşünürsek, koruma amaçlı düşünürsek artık yirmi beş otuz sonrasında bu alanda yoğunlaşmalıyız. Ama erken yaşta kaş dökülmemiz varsa ve microblading değil de kendi kaşlarımı, sağlığını korumak istiyorum noktasındaysa kişi on sekiz yaştan itibaren bile herkese yapılabilir. Çünkü uygulanan e, serum içerikleri tamamıyla bitkisel içeriklidir. Hatta bunlara evde bile uygulayabileceği kişinin çok basit örnekler verebiliriz. İşte biberiyedir, E vitaminidir, e, zeytinyağı, bu karışımlar bile kaş kıl köklerini beslemeye yönelik içerikler daha da artmasını ve canlanmasını sağlıyor.
Süper. Bir daha verir misiniz tarifi mesela evde yapabilecekleri?
Biberiye, E vitamini ve birazcık da zeytinyağı karıştırarak küçük bir kür halinde, bunu çok böyle yoğunlaştırarak değil, çünkü yağlar artık böyle kendi konsantresini ve kalitesini kaybeder. Yani sabah her birinden birer damla karıştırarak bile kaş ve kirpiklere sürülebilir.
Peki kirpiğe sürdüğümüz zaman biberiye acıtmaz mı?
Kürp şöyle, aslında bunu benim tavsiyem akşam sürülmesi. Gün içerisinde çünkü o yağ birazcık böyle göze gelirse gözde hafif yanma oluşturabilir, doğru.
Hmm. Evet.
Ama uçlarından sürüldüğünde gece o zaten köklere doğru emilim sağlar.
Şuralara yani şöyle şöyle. Peki.
Evet.
Ee, kaşlar için yaptığınız e, bakım ne kadar süre sonra kendini belli ediyor?
Evet.
Yani kaşıma diyelim ki bugün e, bahsettiğiniz vitamini yaptırdım.
Evet.
Ne kadar süre sonra kaşlarım çıkmaya başlıyor?
Çok güzel bir soru ve bizim insanımız sabırsız, heyecanlı, hemen sonuç görmek ister.
E, şöyle e, tabii ki hani bir para veriyorsam bir karşılığı varsa ben de onu hemen görmek istiyorum.
Evet.
Çok normal.
İstiyorum. Doğru. Ama burada bir kılın uzama faktörü vardır. Cildin bir e, yirmi bir günlük süre dediğimiz turnover, yani yenilenme döngüsü vardır.
Hmm.
Ve takdir edersiniz ki kaybedilen bir kaş kılı veyahut da saç kılı hemen uygulama sonrasında geri dönmüyor. Çünkü bir anda da dökülmüyor. Zaman içerisinde oluyor bu problemler.
yirmi bin gün beklemek gerekiyor.
Evet ve bunlar seanslar halinde oluyor. iki hafta veya yirmi bir gün, dört seans kişiye göre protokol oluşturulabilir, altı seans olabilir.
Hı hı.
Bu tamamıyla kişiye özeldir. Ama yaşayan bir kıl kökü varsa genelde üçüncü, dördüncü seans sonrasında o kendini belli ediyor. Ama yaşamayan bir kıl köküne maalesef artık vitamin uygulamaları değil de az önce bahsettiğimiz microblading ile doğal bir çalışma yapılabilir.
Peki herkese e, kalıcı makyaj yapılabilir mi?
Herkese yapılabilir mi?
Ya yapılamayan durumlar hangileri?
Yapıla, yapılamayan durumlar şöyle: boyalar organik içerikli. Tabii öncesinde eğer kişinin hiç kalıcı makyaj geçmişi yoksa, dövmesi yoksa mutlaka bir pigment alerji testi yapılmalıdır.
Hmm.
Doğallıktan bahsederken herhangi bir yiyeceğe bile biliyorsunuz alerjimiz oluşabiliyor.
Tabii.
O yüzden kulak arkasından aslında vücudunda hiç pigmentasyonu olmayan, kalıcı makyaj geçmişi olmayan kişiler mutlaka bir pigment alerji testi yaptırılmalı. Kulak arkasından yapılıyor. Bir çizikle boya oraya yerleştiriliyor. Zaten alerjik reaksiyon hemen kendini belli ediyor.
Belli ediyor.
Veyahut da kişi daha da emin olmak istiyorsa yirmi dört saat beklenildikten sonra herhangi bir kızarıklık, kaşıntı, kabarıklık görünmüyorsa kalıcı makyaj uygulaması yapılabilir.
Peki Sara Hanım, e, dediğiniz ki bir kadın ve bir erkek için yaptığınız uygulama ne olursa olsun cilt güzelliği çok önemli.
Kesinlikle.
Yine diyeceğim, yani yakından gördüğüm için ekrana yansıyan ne bilmiyorum ama ışıl ışıl ve pırıl pırıl bir cildiniz var.
Çok teşekkür ederim.
Benim için aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Siz ne yapıyorsunuz cildiniz için?
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel, çok parlak, çok iyi duruyor.
Benim çok teşekkür ederim. Benim valla en basit örneklerimden birisi şu olacak. Makyaj yapın veya yapmayın. Cildimiz nefes alan bir organ. Mutlaka akşam cildinizi doğru içerikli ürünlerle, cildinize uygun bir ürünle temizlenmesi şart.
Şüphesiz. Hmm.
Bazen evde, evin o heyecanında, ev işlerine daldığımızda veyahut da çalışsak bile sosyal yaşantıda ben eve yorgun geldim, yüzümde zaten makyajım var, gidip yatıp uyuyayım değil de, evet, akşam mutlaka o porların içi temizlenmeli.
Korkunç.
Şimdi cildimizde gözeneklerimiz var ve cildimiz bu gözenekler aracılığıyla nefes alıyor.
Hı hı.
Tıkandığında zaman içerisinde bu gözenekler, cilt akıllı bir mekanizma. Senin onu temizlemeni beklemez. Kendine alan açır ve gözeneklerin büyür.
Tabii.
Bu noktada artık cilt problemi gözenek problemine doğru yol alır. O yüzden makyaj yapalım veya yapmayalım benim en büyük sırlarımdan ve sürekli e, paylaştığım bir durum. Her akşam cildimi çok güzel bir şekilde yıkamak. Daha sonrasında bunun biraz daha ileri boyutu, mutlaka miseler su veyahut da benim sıklıkla açıkçası evde kullandığım gül suyu. Makyaj sonrası, temizleme sonrasında da mutlaka bir gül suyuyla cildimi siliyorum. Neden? Sularımız maalesef bazen kireçli olabiliyor ve cildimi temizledim, yıkadım, tamam değil de üzerine biraz daha bir şeyler katarak gül suyuyla silindiğinde gözenekler tamamıyla temiz ve açık oluyor. Devam eden süreçte iyi bir nemlendirici, bazen iyi bir serum ama bütün bunların başına döndüğümüzde olay temizlikle noktalanıyor. Çünkü tıkalı bir gözeneğe dünyanın en pahalı, en iyi kremini sürseniz de etkisini görmezsiniz. O yüzden olayın özeti temiz bir cilt.
Evet. Bir de galiba güneşin o zararlı etkilerinden korumak.
Kesinlikle. Şimdi artık çok bilinçliyiz. Son dört beş yıldır kadınlarımız çok bilinçli. Herkes güneş koruyucunun önemini anladı. Cilt bütün rahatsızlıkları, cilt kanserlerinin başında bile güneş geliyor biliyorsunuz. Bu noktada doğru güneş kremi, artık yaz aylarına girdik. Sıcak aylardayız. Aslında kışın güneş koruyucu kullanılmaz diye bir kural yok. Sadece faktörü düşüyor. yirmi veya otuz faktörlü içerikli bir üründen destek alıyoruz. Ama artık sıcak aylardayız.
Ben yaz kış kullanırım yani.
Tavsiyem herkesin kırk elli faktör koruyucularını düzenli bir şekilde kullanması.
Yaz kış çantamdan bir neyi ayırmam? Bir cüzdanımı, bir de güneş kremimi.
Bir de güneş kremi. <laughs>
Gerçekten hele yazın. Yani mümkün değil.
Çok önemli.
O benim hep çantamdadır ve durmadan sürerim. Mesela kaşa kirpiğe verdiğiniz bir e, tarif vardı. İşte güçlendiren.
Evet.
Cilt için de güzel bir maske, bir şey. E, sizin yaptığınız, uyguladığınız, sonuç aldığınız bir karışım var mı?
Cilt için cilt spesifik bir alan. Açıkçası bu noktada e, benim uzman olarak tavsiyem dermatolojik ürünler.
Hı hı.
Daha e, tamam bitkisel içerikli evet ürünlerde kaşımıza, kirpiğimize destek alabiliriz ama cildin hassas bir alan olduğunu, alerjik reaksiyona açık olduğunu, evde bir şey uygulayayım, fayda sağlayayım derken ciltte bir kızarıklık, damar çatlaması ve orada asit içerikli limon basit bir üründür ama bir kür yaparsınız, asitle cildinizi inceltirsiniz.
Sağlıklı oluyor. Harikasınız. Bravo.
Dışarı çıktığınızda güneş koruyucu kullanmayı da ihmal ettiniz mi alın size çok güzel bir leke.
Evet, buyurun.
Sonrasında onun tedavisi çok uzun zaman alıyor maalesef. Hem, hemen e, kurtulmak mümkün olmuyor. O yüzden benim tavsiyem e, gerçekten dermatolojik ürünler, e, bir uzmanlardan müracaat edip bir cilt analizinin yapılması. Daha sonrasında kişinin aslında e, şimdi şunu da anlıyorum, e, bütçesel anlamda da çok yormadan iki üç ürünle bahsettiğimiz gibi doğru bir temizleyici ürün, bir serum, bir güneş kremiyle bile evde uygulayacağınız yanlış tariftense üç tane joker ürünle daha güzel yol alır kişi.
Evet ve zarar vermeden, koruyarak.
Kesinlikle.
Peki e, peeling e, ve vesaire işte yüz için yaptığımız şeyler yap, yapacağınız kalıcı makyajı bozar mı?
Şöyle kalıcı makyaj uygulaması, şimdi derimiz üç katmana bölünüyor. Epidermis, dermis, hipodermis. Epidermis bu gördüğümüz en üst katmandır ve epidermis de kendi alanında beş katmana bölünüyor. Aslında kalıcı makyaj uygulamaları hem yüzeyel hem de cildin bir milim altına giren uygulamalar. Bu noktada uygulama hemen yapıldıktan sonra değil de iyileşme süreci tamamlandıktan sonra arada bir peeling uygulamaları yapılabilir. Hatta e, dudağında çok fazla kabuk oluşan, e, çok fazla kuruluktan şikayetçi olan kişiler için de hemen doğal bir tarif verebilirim.
Tabii.
Çok basit, evde hepimizin evinde bulunuyor. Toz şeker ve balla, balın zaten bir antiseptik özelliği vardır biliyorsunuz. Bal ve şeker, evet, karıştırarak e, dudaklarımıza uygulayıp, evet, şöyle küçük birazcık bal, birazcık toz şeker karıştırdık.
Her derde deva. Balla toz şekeri mi?
Dudaklarımıza peeling e, şeklinde uyguladık. Daha sonrasında duruladıktan sonra dudağımızı hemen üzerine bir güzel nemlendirici, bu sayede dudak kuruluğunu almış oluruz ve eğer kişinin çok fazla yoğun dudak kuruluğu varsa, dudak renklendirme yaptırmayı düşünüyorsa bu kürü en azından bir, bir buçuk ay uyguladıktan sonra dudak renklendirme uygulamasını düşünebilir.
Hmm.
Çünkü kuru dudaklarda pigment alta çok rahat geçmiyor ve dudak kuruyup sürekli kabuklandığı için pigment o dudaktan atıyor. Önce dudağı besleyip ölü deriyi atıp nemlendirdikten sonra renklendirme uygulamasına açık oluyor.
Ve devamında renklendirme uygulamaları yapıldı, microblading yapıldı, dip liner'ımız yapıldı. Bu noktada iyileşme süreci yine yirmi bir günlük süreci atlattıktan sonra kişi evde uyguladığı rutinlerine, işte profesyonel bir ürünle arada uyguladığı haftada bir iki peeling mi, nemlendirici mi devam edebilir. Ki buradan da zaten peeling uygulamaları her gün yapılmıyor, ona da vurgu yapalım.
Ne kadar da bir?
Haftada iki kere yapılması yeterlidir. Bu da tabii kalın derili ciltler için geçerli.
Ki bazı ciltlerde mesela benim cildim hayatta peeling kaldırmaz.
Evet.
Hastane komalık olurum yani.
Sizin cildiniz daha hassas kategorideyse muhtemelen e, daha <laughs> krem formunda ürünler daha uygun olur size.
Ruhum gibi cildim de hassas. Aynen öyle. Dudağınızda kalıcı makyaj var mı?
Var elbette.
Şu anda şey mi?
Şu an dudağımın içinde evet dudak renklendirme var ama kenar hatlarında bir kalem var. Bu renklendirme ve kalıcı değildir. Yayın öncesi veririm kanelle.
Şu anda ruj yok mu mesela?
İçerisinde yok ama kenarlarında kalem var.
Aa, içerisi kendi rengi mi?
Evet, dudak renklendirme oluyor.
Çok güzel değil mi? Gerçekten çok e, doğal, ışıltılı.
Çok teşekkür ederim.
Peki mesela o kenarındakini sildiğiniz zaman kendi dudak renginiz gibi mi duruyor?
Evet, ben sabah kalktığımda hem dudak renklendirmem var, hem dip liner'ım var, hem e, microblading uygulamam var.
Güne hazırız.
Güne hazırım, güne çok iyiyim. Özellikle hafta sonları ailemizle birlikte vakit geçirdiğimizde o sabah evdeki kahvaltı telaşı, koşuşturma derken aynaya baktığımda kendimi çok iyi hissediyorum. Kalıcı makyaj benim için kurtarıcı oluyor.
E tabii bu bu güzel. Peki mesela diyelim ki bu dudak renginden sıkıldınız. Ne, ne oluyor peki? Çık e, kendi kendine çıkıyor mu yoksa
Kendi kendine şöyle Nur Hanımcığım, şimdi uygulamanın kalıcılığı bir buçuk üç yıl arasında değişiyor.
ne kadar süresi var?
O yüzden bu noktada tavsiyemiz tamamıyla doğal tonlar. Kırmızı bir tonda dudak renklendirme yaptırırsak tahmin edersiniz ki sıkılmamız çok normal ve olağan bir durum. O yüzden dudak renginde olan renklendirme uygulamaları e, kişiyi sıkmaz. Çünkü dediğimiz gibi diş rengine, ten rengine yakışan bir renk olduğu için zaten severek kullanır ve hatta bazen kişi zannediyor ki benim dudağım zaten bu renk değil miydi?
Çok güzel. Vallahi kıyamadım dudağınızdaki rengi sildirmeye.
Silerim isterseniz.
Bir, bir bakalım bak, o kadar güzel ki bir, bir tanecik.
Tabii ki.
Peki şöyle bir bakalım, sadece çok güzel rengi, bakar mısınız? Çok güzel, şahane.
Hemen kenarındaki kalemi siliyorum.
Bayıldım.
Bilmiyorum düzgün silebildim mi?
Evet, çok güzel. Çok sade, çok güzel.
Şu içindeki renk dudak renklendirme oluyor.
Müthiş. Sara Hanım, tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz kıymetli bilgilerden dolayı.